Adnan Tiska, Ahmet Ali Başaran, Ramiz Muslu, Hamdi Akyüz, İsmet Bostancı, Serpil Özmen, İsa Bütü, Mustafa Uzundağ, Ali Kemal Karaca,
Zonguldak İl Genel Meclisi'nin Haziran ayı birinci birleşimi gerçekleştirildi. Açılış ve yoklamanın ardından İl Genel Meclisi birleşimine ait toplantı tutanak özeti okunarak oylandı ve gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi.
Önder Topuz, Kerim Yılmaz, Ahmet Ali Mumcu. Evet arkadaşlar, yeterli çoğunluğumuz var. Gündemin ikinci maddesine geçiyoruz.
Gündemin ikinci maddesi. İl Genel Meclisimizin sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi üç günlüğü beşinci birleşimine ait toplantı tutanak özetinin okunup oylanması.
İl Genel Meclis Başkanı Necdet Karaveli mecliste yaptığı konuşmada yeni hizmet binasının hayırlı ve uğurlu olmasını diledi. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerini değerlendirerek seksen beş milyonun kazandığını söyledi.
Yeni binamız ilk toplantımız. Ben e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah hep birlikte burada Zonguldak'ımız adına hem İl Genel Meclisi olarak hem de özel idare olarak güzel hizmetlerimizi atarız diye temennide bulunuyorum arkadaşlar. Tabii e, binamızın bir takım eksiklikleri olabilir. Onları da Genel Sekreterim bizzat kendisi ilgileniyor. Teşekkür ediyorum ben emeğe geçen herkese. Bu hale getirdik ve Haziran Meclisimizi bugün birinci birleşimini burada başlatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi birlikte istişare ederek, eksiklikleri tespit ederek en kısa zamanda telafisine gideriz diye buradan sözümü veriyorum arkadaşlar. Tabii aynı zamanda Türkiye'miz bir seçim geçirdi, genel seçim geçirdi. Ben her şeyden önce iki grup adına da meclisime teşekkür ediyorum. Huzurlu bir seçim oldu arkadaşlar. Demokrasi kazandı. Ben memleketimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki seksen beş milyon ve demokrasi kazandı diyorum. Biz burada yine, yine meclis olarak arkadaşlar her zaman olduğu gibi istişare kültürü ve uzlaşıyla birlikte Zonguldak'ımıza hizmet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun ki bu noktada bir sıkıntı yok. Ee, yine ben bütün arkadaşlarıma önümüzdeki iki bin yirmi dört yerel seçimler başlayacak. Yine biz seçim havasına gireceğiz. Başarılı çalışmalar diliyorum.
Mecliste Devrek ilçesi İsabeyli Köyü Hayrat Menbaı'nın İsabeyli Köyü adına tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiş olup, Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu ile ilgili İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlık, Plan ve Bütçe, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları on sekiz, on dört, on sekiz, yirmi sayılı raporları görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
İlimiz Evdek ilçesi İsabeyli Köyü Hayrat Meymanı, İsabeyli Köyü adına tahsisinde sakınca olmadığı belirtilmiş olup, Menba Tahsis Komisyonu tarafından hazırlanan İçme Suyu Menba Tahsis ve Tevzi Komisyonu raporu ile ilgili İmar ve Payidarlık, Çevre ve Sağlık, Plan ve Bütçe, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları on sekiz, on dört, on sekiz, yirmi sayılı raporların görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, komisyon raporu ile ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa arkadaşlar komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İl Özel İdare Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz da mecliste yaptığı konuşmada yeni hizmet binasını tamamladıklarını ve eksiklikleri de kısa sürede gidereceklerini söyledi.
Hepinizi kurum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi yıllardır e, bizim ihtiyaçlarımızı karşılamaktan çok uzak olan bir İl Genel Meclisi e, coğrafyasında yaşamıştık. E, inanın bu gerçekten çok güzel bir ortam oldu. Hem daha samimi, hem iş ve işlemlerin buradaki e, memur arkadaşlarımızla daha e, yakın iletişim kurabileceğimiz ve yirmi birinci yüzyıla yakışır bir e, mekanda sizleri ağırlamaktan gurur duyuyoruz. E, bu çalışmalarımızın henüz bir takım aksaklıklarımız olduğunu biliyoruz. E, biliyorsunuz buranın yapımı bir kış sezonuna denk geldi. E, birkaç yerde gördüğünüz gibi kusmalar var. Bunlar e, doğal. E, bir ay, iki ay daha e, bu ortam kurusun, kurudukça o boyayı dışarıya atacak ve e, firma herhangi bir ücret talep etmeden tekrardan en güzel şekilde boyayarak e, burayı neticelendireceğiz. Üst katta bir iki yüz kişilik bir toplantı salonumuz var. Öğlenleri memur arkadaşlarımızın oturabileceği güzel bir mekanı iş, e, işlemleri devam ediyor. Önümüzdeki ay orada, o da bitmiş olacak. Çevre düzenlemesini yapıyoruz zaten. Geldiğinizde e, belli noktaları sizlere tavsiye edip araçlarınızla çok rahat bir şekilde buraya gelebileceksiniz. E, ve e, sadece beş gün değil, tüm günlerde burada e, iş ve işlemlerinizi yürütebileceğiniz güzel bir mekan oldu. Ben e, başta e, valimiz, değerli milletvekillerimiz, İl Genel Meclisi Başkanımız ve size çok teşekkür ediyorum. Bu bir iradeyi ortaya koymak gerekiyordu. Bunu hep beraber e, başardık. E, ben e, bu duygularla hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, en güzel kararların birlik ve beraberlik içerisinde e, buradan çıkmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
AK Parti İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili İsmail Terzi yaptığı konuşmada yeni hizmete giren İl Genel Meclisi Hizmet Binası hayırlı olsun dileğinde bulunarak hayırlı olsun, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlı çalışmalar yaparız dedi. Ayrıca on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerini de değerlendiren İsmail Terzi, bunun akabininde iki tur seçim yapıldı. Mayıs ayı içinde on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs seçimleri gayet sakin ve normal geçti. Ben bütün siyasi partideki bilhassa burada bulunan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Kendileriyle her türlü ortamlarda karşılaştık. Birbirimizi kırmadan gayet centilmence bir seçim oldu. Allah hamdolsun, milletimiz var olsun. Milletin de takdiriyle tekrar AK Parti Cumhur İttifakı görevinin başında millet tekrar devam dedi. İnşallah biz de bundan sonra görevimizin bilincinde olmaktan, şımarmadan tek gayemiz millete hizmet olduğunun bilinciyle görevimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bu konuda da Cenab-ı Allah bize başta irademizi sağlam kılsın. İnşallah Cenab-ı Allah bizi sapıttırmasın ve hayırlı hizmetler yapmayı eskiden olduğu gibi yine bu önümüzdeki dönemde de Cenab-ı Allah bizlere belasız kazasız milletimize hizmet etmeyi nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum ifadesini kullandı.
Hayırlı çalışmalar yaparız içerisinde. Ve bunun akabinde de iki tur seçim yapıldı Mayıs ayı içinde. on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs. Seçimler e, gayet sakin ve normal geçti. Ben bütün siyasi partideki bilhassa burada bulunan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Kendileriyle her türlü ortamlarda karşılaştık. Hiç birbirimizi kırmadan gayet centilmence bir seçim oldu. Ee, Allah'a hamdolsun, milletimiz var olsun. Milletin de takdiriyle tekrar AK Parti Cumhur İttifakı görevinin başında millet e, tekrar devam dedi. İnşallah biz de bundan sonra e, görevimizin bilincinde olaraktan, şımarmadan, e, nispet yapmadan tek gayemiz millete hizmet olduğumuz bilinciyle görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bu konuda da Cenab-ı Allah bize e, başta irademizi sağlam kılsın. İnşallah Cenab-ı Allah bize e, bizi sapıttırmasın. Hayırlı işler, hayırlı hizmetler yapmayı eskiden olduğu gibi yine bu önümüzdeki dönemde de Cenab-ı Allah bizlere e, belasız, kazasız milletimize hizmet etmeyi nasip etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Gelecek toplantının gün ve saatinin belirlenmesiyle birleşim tamamlandı.